Bugün Among Us oynuyoruz. İlk el e, şey gireceğiz. Arkadaşlar bu arada Ali yanımda, ikinci elde saklambaç oynayacağız.
Klasik.
İki el atacağız. İki tur olacak. E, umarım katil bir çıkarız. Bu arada Ali'nin ismi ne?
Arkadaşlar ismim isim.
Jockey Seed galiba. Bu arada arkadaşlar <laughs> bu odaya adam gelmiyor.
Hız çok yavaş. Şu an koşuyorum, hız çok yavaş.
Ya direkt beklemeyelim. Bence direkt start yazalım. Belki başlatır. İkinci elde zaten saklambaç çekeceğiz.
Arkadaşlar biz durduralım. Başlayacağı zaman tekrardan başlatırız.
Evet arkadaşlar, şu an başka bir odadan tekrardan birlikteyiz. Az önceki oda dolmadı. Biz de başka bir odaya girmek zorunda kaldık. Hemen start diyelim. yedi kişi.
Arkadaşlar
Start yine.
hız hız yavaş. Biraz hızlı olsa güzel olur.
Evet ama
Arkadaşlar saklambaçta çok heyecanlıyım. Saklambaç çünkü çok sarıyor.
yani ona göre evet, son artık beş saniye.
Başlıyoruz arkadaşlar.
üç Ya.
Ya niye çıkıyorlarsa?
Evet, oyun girdi ve başladık.
Tık.
Evet, hadi bakalım.
Başladık. Arkadaşlar
Sesleri kısalım.
aynen.
<laughs> Az önce <laughs> ben oyun sayesinde öldüm. Ya bu, bu elmanı imposter vereydin ya. Zaten saklambaç oynayacağız.
Arkadaşlar bakalım nerede görev var.
Ben de evet, şu an geldik. Admin de var. Hemen admin'e gidelim o zaman. Admin'le görev yapılır.
Benim navigasyonda var. Navigasyon, navigasyon.
Tamam, iyi, beni takip etmedin.
Arkadaşlar elektrikler kesildi. Ana! Bu az önceki adam değil mi? Yok değil. Çok benziyor. Tamam, elektriği yaptınız mı?
Yapıldı. Ama ben yapmadım tabii ki. Bu kim? Aman!
Elektrikte bir görev var.
Ölmeyelim. Ölmeyelim yeter. Burada Among Us ee, daha çok gelecek. Haberiniz olasın. Olmadı. Oldu. Artık beni Gremet olduğumu anlamışsınızdır.
Met Bay'da
Yani umuyorum.
Met Bay'da kimse yok arkadaşlar.
Senin ismin ne?
Bir dakika bakacağım şimdi. Benim ismim yok.
Ee,
Benim ismim bakayım. Bir dakika.
elektrik değil.
Benim ismim hangisi?
Biyokesit.
Aha. Yok.
Peki sen neredeydin hani?
Bir dakika ben.
Medbay'den önce.
Hmm.
Yok ya, Ali olamaz.
Bir dakika ya. Skip bot mu yoksa ben şeyden şüpheleniyorum. Nice Sole'den. Nice Sole'den. Nice. Arkadaşlar Efe.
Ben değilim çünkü kendisi sustu ve kill yapıp benden Medbay'e gitti. Oylarını zaten Ali'ye. Yani beni gönderebilirsiniz ama beni gönderirseniz kaybetmiş olursunuz. Yani Nikola Selo. Nikola Selo ile Ali. Nikola Selo ile Ali. Beyazlı Ali bak. Cidden beyazlı Ali. Şu neydi onun, Nikola Selo mı? Heh. Nikola Selo ile Ali. Çünkü beni suçlamaya başladılar. Ben sadece Ali'yi suçladım. Demek ki kendisini savunuyor. Al kırmızı da beni savunuyor. Hemen Joker'si diyelim. Bir, ya berabere ya da ben geçeceğim gibi duruyor da umarım ben gitmem. Hadi bakalım. Hala o yatan bir o yatan bir kişi var. O da Blackboard. Hadi ya. A F K diyeceğim. O zaman direkt biter.
Bakalım.
Union da Joker'si diyor. Yani şu an biraz ben öndeyim ya. Ali çünkü arkadaşlar adam elektrikte <laughs> adamı kelleyi uçurdu. Adam böyle yerde yatık. Şurasında bir kemik var yavrumun. Yes! Ali gitti. Ve Ali de Matt Bey'le. Allah Allah, acaba nasıl gitti Matt Bey'e? Ventimi kullandı. İşte bu. Evet. Matt Bey'de olduğumu çok iyi belli ettin. Hadi bakalım. Burada ben diğer ismi de biliyorum. Beni boş yere suçlayan, kendi dostunu savunan Nikola Selos olması lazım. Çünkü kendisini ya da bu Union beni öldürmeye geldi. Yok, Union değil o zaman. Oğlum beni niye takip ediyorsun? Öldüm. Öldürecek beni. Oğlum Breakboard git lan.
Siz görürsünüz lan. Ben ölüyken bile ne yapacağımı biliyorum.
Oğlum hiç kimse durdurmuyor ki ya. Kaybettik, yapacak bir şey yok. La oğlum, aa, Nikola Selo durdurdu. Koş. Evet, Nikola Selo iyi.
<laughs> Çaktı sana.
Hadi Union. Hadi. Bitti ya, salak yapamadı.
Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz ve saklambaçımıza geçiyoruz arkadaşlar. İnşallah.
Evet arkadaşlar, şu an saklambaç modunda olmuş olmamız lazım. Ben hemen şunu seçeyim.
Arkadaşlar adamın kostümü bak.
Bir Muslu'ya bakın, bir de Muslu'ya bakın.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Ortada kapak gibi bekliyorlar. Bir start diyelim. Bu arada bu son maçımız olacak fakat Among Us daha çok gelecek. Yani bu sefer daha fazla dakika, daha çok bölüm olacak. Ve bizim dileğimiz Ali ile beraber seçilmek normalde klasik modda. Daha çok eğlenceli oluyor çünkü dip dibe bir de taktikleşebiliyoruz ama uzakta olunca maalesef ki öyle bir şey olamıyor.
Arkadaşlar bakalım kim sayacak?
Ve <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada arkadaşlar bir hatamız var ki Ali, Ali, Ali saklambaç atmamış. Ey, sıkıntı buradaki Ali'nin. Allah Allah, acaba neden kaynaklanıyor? Neyse arkadaşlar, e, tekrardan birlikte olacağız. Yani ama şimdi değil.
Arkadaşlar üçüncü şeyi de getirelim biz arkadaşlar. Üçüncü şey saklambaç olsun.
Aynen. Yoksa
Arkadaşlar ben açtım ama bug'a girmiş.
gel. Ya bende hata vardı ya da
Hayır ben geldim. Açtım sonra oğlum açacağım ya. Heh, tamam.
ben security'ye giriyorum ya. Ben bugün güvenlik olacağım. Arkadaşlar benim bugünkü mesleğim ne biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar Efe burada. Benzin olarak.
Ali benzinini de doldursun güzelce. Ben hemen security'ye gidiyorum.
Arkadaşlar benim bir elektrikte var. Onu yapıp ben de Efe'nin yanına geçeceğim. Lan.
Evet şu an kameradan izleyelim bakalım. Abi niye elektrik kesiyorsunuz ya?
Aha. Ben yapacağım şimdi elektriği. Yaptım arkadaşlar.
Tamam, e, Ali arkadaşımız. <laughs>
Arkadaşlar ben şeyden bir tık şüpheleniyorum da o olabilir mi? Olmayabilir.
Sallayayım mı kim olduğunu?
Yok ya sallama.
Basit tonel var ya. <laughs> Salladım bak.
O değil de bence şeye. Şu
Demfis'ine ya Demfis Ro, e, Roho değil.
yok ya. Şu ben şeye vereceğim. Optimist. Optimist.
O kim lan?
Var ya.
He, Optimist. He tamam, hem ben de onu vereyim bari. Belki gider. Ama umarım o e, giderse de umarım o katildir. Yoksa
Tamam arkadaşlar iki oyuna gitti. Joker Street.
hemen bakalım neler olacak.
Arkadaşlar az önce ne kadar komik diye. <laughs>
<laughs> Evet. E, bundan sonraki iki bölüm arkadaşlar saklambaç çekeceğiz. <laughs> Bir hata vardı. Çünkü <laughs> ey, ey Allah'ım ya. Hayır, sıkıntı şu ki neden? Hayır, neden? Ben Hide and Seek'i seçmedim saklambaçı.
Evet.
E tamam işte.
Onu seçtim sonra yeniledim.
<laughs> Evet, hala oy atmayan arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımız değil, arkadaşımız var. Abdidit. Evet.
Tamam. O şey gitti arkadaşlar.
Oo, Rush Fish gitti. Hadi bakalım ama bence bu değil ya.
Bence bu değildi.
Ama ben hiç bunu ortalıkta görmedim.
Lan! Bu gitmemiş ki.
Bu gitti ya Rush Fish. Evet, oyundan da ayrıldı maalesef arkadaş.
Değil mi?
Üzdünüz lan adamı.
Arkadaşlar. <laughs>
Adamı üzdünüz lan. Utanmaz arlanmazlar size.
Sigaraya zam gelmiş.
<laughs> Hemen şuradan kameralıcığımızı yapalım.
Biz neredeyiz? Arkadaşlar bir kameranın orada görev var ama ilk bir şunu yapalım. Benzini döküyoruz buraya.
Hangi ara öldünüz ya?
Vallahi bot bot oynuyorlar.
Face my friend. Ne oluyor İngilizcesi?
Ya ben yine şeyden şüpheleniyorum az önce verdiğimden. Update visit.
Ee, nerede diye sormak istiyorum çünkü admi, adminde admi.
Hayır bir dakika.
Bu arada abvizit olabilir. Ben kameradaydım. O adminin oradan galiba gelmiş olabilir abvizit.
Ya o ya da maviden.
Staseski diyorlar.
Maviden, maviden de bir tek şüpheleniyorum.
Staseski. Staseski diyorlar. Staseski'ye verelim. Hadi bakalım verelim o zaman onu.
Arkadaşlar bu video bayağı uzun oldu.
Evet, şu an on dakika. Evet, tekrardan birlikteyiz.
<clears throat> Hadi ya bir adım bekliyoruz on kişi. Az önceki adım gibi şey. İki kişi var arkadaşlar vermemiş.
Evet, onlar umarım. Kim vermemiş?
Arkadaşlar
Abvizit ile. Yok, bir tek abvizit vermemiş.
Arkadaşlar G T A beş videosu da çekebiliriz.
Ee, aynen G T A beş ya da Minecraft drone uçurma videoları, böyle şeyler gelecek.
Drone. Evet.
Ama her şey size bağlı. Yani like'a bağlı demek oluyor bu. Bakalım. Herkes mordan şüpheleniyor. Ben de ondan şüpheleniyorum. Çünkü herkes ona dediyse demek ki ne oluyor? O da katil olmuş oluyor.
Ya şimdi elli saniye bekleyeceğiz ya.
Ve hala oy atamadı. What diyelim hemen. Hemen oya bassınlar. What?
Bak, bak demeyelim.
Hadi bakalım. Bir isim oyundan çıktı. Maalesef ki hala bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz şu an.
Kim gitti? O.
Star Kiss'i bana vermiş. Neden bana verdin? Ben sana verdim. Çünkü sen katilsin. Benim düşünceme göre aynen.
Aynen.
Çünkü e, o hiç ortalıkta yoktu.
Bir, bir, bir imposter kaldı. O da ben maviden şüpheleniyorum. Ya da balkabaklı ya da şu beyazdan da ben şüpheleniyorum. Muz, muzlu kıyafeti olandan ben şüphelenmiyorum çünkü o hala şey, şeye basacak şimdi kesin.
Pardon, ben niye buradayım ya?
Şeye basarsa sinirlenmeyin. Ben ne derim?
Niye bastı?
Arkadaşlar biz burayı bir keselim.
Tekrardan birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, ben kaydı açmayı unuttum. Ama fakat herkes bana ben diyor ama ben değilim. Bana atmayın, atmayın.
Kim, ben bir bal kabaklıya vereceğim.
Benden Fitit'e verdim ve beni gönderdiler. Ve doğru olanı yaptılar. Katilden kurtulmuş oldular. Evet, yapacak bir şey yok. Amacım benim Ali'yi <laughs> kesmekti. Ama herkes Ali'nin peşinde köpek gibi dolaştığı gibi Ali'yi öldüremedim.
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz ve
Ve e, görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada Among Us videoları tekrar gelecek.
sak Arkadaşlar saklambaç şeyine geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Ayrılmayın. Hattan.